Herkese iyi akşamlar. Bugün 18 Kasım Salı. Öncelikle burada yer alan bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün BIST 100 günü 0.28 artıda ve 10.728 seviyesinden kapattı. Bugün TERA Yatırım menkul değerler artı 3, TEHOL eksi 10 taban oldu. TRHOL 0.46 eksi ve Peker Gayrimenkul'de artı 2.5 seviyesinden günü kapattı. Bugün en çok alım yapan yine TERA Yatırım Menkul Değerlendi. 2,5 milyar liralık bir alım yaptı. Arkasından Ak Yatırım, Yatırım Finansman, AB Capital ve Garanti Yatırım geldi. En çok satansa Bank of America'ydı. Bank of America bugün Vakıfbank, Aselsan, Pegasus, Emlak Konut ve Mia Teknoloji sattı. TERA Yatırım bugün 800 milyon TERA Yatırım Menkul Değerler, 500 milyon Destek Finans, 264 milyon Türk Hava Yolları, 262 milyon TEHOL, 200 milyon Peker Gayrimenkul, 132 milyon Sümer Varlık ve 61 milyon liralık TRHOL aldı. Bugün TERA günü artı 3 kapattı dedik. Alımların %64'ü Tera'dan geldi. En çok satansa %43 satıcı oranıyla Info'ydu. TEHOL bugün taban oldu yine. Dördüncü tabanını yaptı. Açıkçası bugün taban olmasını beklemiyordum. Açılışta taban olmasını, ancak günü taban olarak kapatmamasını bekliyordum. Beklentim gerçekleşmedi ve bugün taban oldu. Bu kanalı açtığımdan beri bütün videolarımda ağırlığı Tera'ya vermenizi tavsiye ederim. TEHOL çok yükseldi, çarpanları çok yükseldi diye uyarmıştım. Dinleyenler olduysa umarım bazı kişilere de olsa faydam dokunmuştur. Tehol'de bir bozulma yok. Bu düşüşler çok normal. Yani bu kadar yüksekte elinizde TEHOL tutmamanız gerekir. Çok yükselen bir hisseyi artık satmanız gerekir. Azaltmanız gerekir en azından. Portföyünüzde %40 geriye geldiğinde sizi üzmeyecek bir seviyede bırakmanız gerekirdi. Ancak bunları yapmak kolay değil. Söylendiği kadar kolay değil. Ters kalan arkadaşlar olabilirler. Üzülmesinler. Yapacak bir şey yok. Sonuçta yine bir TERA şirketinden bahsediyoruz. TEHOL. Yatırımları var. Yeni şirketler satın alıyor. Bir hikayesi var. Bu şirketleri zaten ucuza almak mümkün değil. Ve bu taban serisi bitecek. Ne zaman biteceğini hep beraber göreceğiz. Bu konuda kesin net bir şey söylemek kimse söyleyemez. Bugün TERA alsaydı, örneğin daha önceki günlerde tabandan tavana çıkardığı günler bile olmuştu. Bugün alsaydı taban kapatmayabilirdi TEHOL ama bugün almadı.
Yarın bakacağız önümüzdeki günlerde ve bu dördüncü tabandı. Kredili satış ve açığa satış yasağı da var Tehol'ün. Bugün ya da yarın da taban olursa brüt takas da gelebilir. Belki bu bugün de gelebilir. Bu da Tehol'deki tabanın yavaşlamasına vesile olabilir. Tehol'de durum böyleydi. Tehol'ün çarpanları şu anki geldiği noktada çok yüksek değil artık. Çünkü bedelsiz öncesi hatırladığım kadarıyla TEHOL bölünmeden önce 14 liralarda yatay olarak aylarca durduğu zaman hatırladığım kadarıyla 6,5 piyasa değeri ve FK'sı da 15 buralara yakın bir seviyedeydi. Yarınki tabanıyla zaten 7,5'a gelecek. Bu da 13,5'a gelir. Yani o seviyesine gelecek ve o günün üzerinden de çok fazla yatırım geçti. O zamanlar barikat interneti alıyordu. Onun üzerine başka birçok yatırım oldu Tehol'ün. Ve müthiş de bir bilanço açıklamıştı. Öz kaynak karlılığı da artıyor. Yine iyi bir bilanço getirecektir ve buraları aşacaktır diye umut ediyorum. Tehol'ün de takasına bakalım. Yatırım fonları azalttığı yerde duruyor. Ne kadar azalttıysa aynı şekilde Tera'nın takasında o kadar var. O kadar bir şekilde artış olmuş. En fazla 3. paya sahip iş yatırım günlükte de almış. Haftalıkta eksi çıksa da aylıkta yine artıda. Garanti yatırım da artıda. Citibank haftalıkta da artıda. Yani bu düşüşlerde taban serilerinde Citibank'ta nasibini almış gibi gözüküyor. Tabii ki bunun gibi kurumsal yatırımcılar için bunların hiçbir önemi yok. Yani TEHOL bir yılda 28 kat para kazandırmış. 28 kat. 28 kat kazandıran kaç tane şirket var borsamızda? Kaç tane şirket var? Neredeyse çoğu TERA şirketi ya da Tera'nın yatırım yaptığı şirketler. O yüzden bu tabanlar olacaktır arkadaşlar. Borsanın kuralı bu. Ne kadar gittiyse, çok hızlı gittiyse aynı şekilde geri gelebilir. Çarpan denilen olay bunun için var zaten. Durum böyle Tehol'de. Umarım yarın en kısa zamanda taban serisini bozar ve içeride yüklü bir miktarla kalmış insanlar biraz rahat ederler. Ancak borsa böyle bir yer. Çok kolay görünse de çok zor bir yer. O yüzden para kazanmak için önce kaybetmemeyi düşünmelisiniz. Para kazanmak için değil, işleme para kaybetmeyecek şekilde işleme girmeniz lazım. İşleme girerken parayı kazanmanız lazım. Yani tepeden aldıktan sonra 40 liradan alıp beklemek çok büyük bir yanlış olur. Bunu da TERA, TEHOL tekrar göstermiş oldu.
TERA finansal yatırımların takasına da bakalım. Takasta da mevcut durumdan farklı bir şey yok. Aynı şekilde devam ediyor. Peker Gayrimenkul'de de durum büyük ihtimalle aynı şekilde devam ediyor. Aynen öyle. Yatırım fonları ufak da olsa tekrar arttırmış. Citibank'ta hafif azaltarak yoluna devam ediyor. Diğer satıcılar da aylıkta eksi çıkmışlar. Bugün Tehol'ün 4. taban serisi üzerine birkaç hisseye daha bakmak istedim. Bunlardan birisi ODINE. ODINE iyi bir şirket ancak Odine'in de çarpanları çok yüksek. 12 piyasa değeri 70 FK. Şu an Tehol'ün FK'sı 15. Çok yükselmişti. Aşağı doğru gidiyor ve bugün de tabandaydı ancak tabanı bozdu. Buradan girmeyi düşünen arkadaşlar çok dikkatli olsunlar. Yani ben olsam buradan girmem. Çünkü Tehol'ün durumu ortada. Diğer bütün Borlease'de yaşandı, Esen'de yaşandı. Borsa böyle bir yer arkadaşlar. Sizi içeriye almaya çalışacaklar. O yüzden tabanı bozuyor zaten. Yani çok dikkatli olun. ODIN'e işleme girmeyi düşünen arkadaşlar çok dikkatli olsunlar. Çünkü çarpanları yüksek. Buradan daha bayağı bir aşağıya verebilirler. Verirler mi bu çarpanlar? Verirler. Bir diğer şirket de EFOR. Buna da dikkat edin. Bu da bugün tabandı. Bu da bugün taban bozdu. Bu da çok yüksek. Ve bunun da çarpanları, bunun da piyasa değeri 12. Odin'le aynı. FK'sı hesaplanamıyor. EFOR çaydı. Adı değişti, kodu değişti. EFOR oldu. Efor'da düşünen arkadaşlar çok dikkatli olsunlar. Buradan işleme girmenizi tavsiye etmem. Bu kadar yüksek çarpanlı hisselerde çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü ne kadar geri geleceğini kimse bilemez. Yine bir başka hisse GRTHO. GRTHO'da bakalım. GRTHO'da bayağı bir geri geldi. Şu an yükseliyor. Ancak GRTHO'nun da FK'sı çok yüksek. Piyasa değeri 5'lere kadar düştü. 5.64. Ancak buradan girmeyi düşünen arkadaşlar da yine dikkatli olsunlar. Asla portföyünüzün büyük büyük bir kısmıyla bu tür hisselere girmeyin arkadaşlar. TLY'nin durumu da çok iyi gidiyor. Çünkü en fazla şu yükselişi sağladığı TEHOL 4. tabanını yapmasına rağmen TLY taş gibi yerinde duruyor ve ilerliyor. Tehol'den çok zarar olan arkadaşlara benim tavsiyem TLY fonuna geçmeleridir. Çünkü bu kadar yükseldiği bir yerden Tehol'ü satamıyorsanız bu işi yapamıyor bilirsiniz arkadaşlar. Yapamıyor olabilirsiniz. TLY bu konuda Fon bu düşüşleri yansıtmadığı için sizin için daha iyi bir tercih olabilir. Karar sizin. Dün eksi getirmesini bekliyorduk. Aynı durumdaydı. Hatta dün TERA de eksiydi. Eksi getirmedi. Büyük ihtimal TERA TL'ye yarın da eksi getirmeyecektir. Umarım yarın TEHOL'ün taban serisi de bozulur. Son olarak TEHOL ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. TEHOL 4. tabanını yaptı. %40 geriye geldi zirvesinden. Şu an TEHOL'ü yarın açıldığında satmak isteyenler olacaktır. Bu kişilere şunu söylemek istiyorum. TEHOL zaten yapacağı eksi yaptı. Eksi 40. Yani çok büyük bir eksiği zaten içeride kalanlar yedi. Bu saatten sonra TEHOL'ü satmanın çok büyük bir mantığı yok. Ancak tabii ki isteyenler satabilir. Ben artık bu şeyi kaldıramıyorum diyenler satabilir. Ancak şöyle düşünelim. Hisseleri açalım. Son bir yıldaki getirilere bakalım. 52 kat TERA, 31 kat TRHOL, 28 kat TEHOL. En çok kazandıran hisseler son bir yılda eksi 40 yapmış haliyle TEHOL 3. sırada. Büyük ihtimalle daha yukarılardaydı, 2. sıradaydı vesaire. Yani bu hisseyi sattıktan sonra ne alacaksınız? Bu kayıplarınızı neyle telafi edeceksiniz? Bu kanalı açtığım ilk videodan son videoya kadar söyledim. Tehol'deki payınızı azaltın. TERA alabilirsiniz. TL'yi alabilirsiniz. Ama bu payınızı azaltın dedim. Durum böyle. Bu saatten sonra satmanın bence pek bir mantığı yok. Tabii ki isterseniz satabilirsiniz bu zararları. Sattığınız an bu zararlar kesinleşmiş olacak. Çünkü TEHOL yarın yukarıya çıktığında artık siz bu yükselişe iştirak edemeyeceksiniz. Sattıktan sonrası da önemli. İnsanlar borsayı kısa dönemli bir yer olarak görüyor. Borsa hep olmanız gereken bir yer arkadaşlar. Yani bugün örneğin DeFi için de aynısı geçerli. İnsanlar bir haftalık, bir aylık kazançlarına bakarak fon için bir yargıda bulunuyorlar. Hayır, çok daha uzun zamanlar gerektiriyor borsa. Tehol'de de bu durum böyle. Bugün sattınız 4 taban 7 diye korkuyla, belki sinirle sattınız. Ancak yerine ne alacaksınız? Yerine ne koyacaksınız? Yani Borsa İstanbul böyle bir yer. İşte en çok kazandıran 3 şirket önünüzde. TERA, TRHOL, TEHOL. Arkasından 5. sırada Peker Gayrimenkul var. O da artık bir TERA şirketi oldu. Yani Tera'nın burayı açık bir şekilde domine ettiğini görebilirsiniz. Ve TEHOL 4 taban yapmadan önce, yani 40 liralardayken. Her şey iyiydi de şimdi mi bozuldu? Hayır, hiçbir şey bozulmadı. Sadece fiyatı değişti.
Değişen tek şey fiyatı. Bunun dışında değişen hiçbir şey yok. TEHOL'ü satmak isteyen arkadaşlar tabii ki kendileri bilirler. Bu yüksek zararlar karşısında sıkıntı çekiyor olabilirler, rahat edemiyor olabilirler, sürekli ekrana bakıyor olabilirler. Ben bu insanları anlayabiliyorum. Ancak onlara tavsiyem, eğer ki bu kadar zorlanıyorlarsa fon yatırımına yönelmeli. Örneğin TEHOL eksi 40 yapmasına rağmen, 4 taban yemesine rağmen TLY yerinde duruyor. Fona doğru kaymalarını ya da çok yüksek miktarlarda bir hisseye girmemelerini tavsiye ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.